Hakim Bey, yıllarca evliliğimi hiç sorgulamadım. Mutlu muyum, mutsuz muydum bilmiyordum. Geriye dönüp baktığımda maalesef karımı tanımadığımı fark ettim. Evlendiğimizde gençtik, deneyimsizdik. Yıllar geçince anladım ki ne yaşam tarzı olarak, ne fikren, nasıl diyeyim, giyim tarzı olarak bile birbirimizden dağlar kadar farkımız vardı. Aramızda uçurumlar vardı. Maalesef bunu burada söylemek zorundayım ki geçtiğimiz akşam karımı bir başka adamla evimde yakaladım. Artık daha fazla evli kalmak istemiyorum. Boşanmak istiyorum hakim bey.
Şimdi sen böyle diyorsun. Anlaşmışsınız da kağıt üstünde. Ama karşı taraf yok. Ben bu duruşmayı ertelemek zorundayım.
Değilsiniz hakim bey. Tamam Engin. Sen kazandın. Senin istediğin olsun. Yıllarca gurur duyduğum, gözümden sakındığım, kıyamadığım adam benim için böyle düşünüyorsa, hatta beni iffetsizlikle suçluyorsa, ben daha fazla evli kalmak istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum hakim bey. Boşayın bizi.
Bir buçuk saat oldu. Nerede bu kadın ya? Allah'ım. Bebeğim nerede anne? Hı? Bakalım Zeynep'in annesi mi arıyormuş? Yat kızım burada. Ay Fikriye teyze bir sen eksiktin sabah sabah. Efendim Fikriye teyze.
Bizim hayırsız sende mi?
Onun adı Dilek Fikriye teyze. Evdedir bu saatte.
Ayol kızım yok evde. Yarım saattir çalıyorum. Yok açmıyor.
İyi de bu saatte spora.
Ay sporu batsın onun. Ayol o gırtlağı tutmadıktan sonra spor ne işe yararmış?
Fikriye teyze, spor öğleden sonra zaten. Evdedir şu an.
Yok diyorum kızım, sen benim lafıma inanmıyor musun? Aa, bir saat önce konuştuk. Kızım geliyorum dedim. Tamam dedi. Yok.
Bak şimdi ben de merak ettim.
Ay bana bak. Bu şey yapmasın, canına kıymasın.
Tövbe tövbe. Ya ne biçim konuşuyorsunuz siz öyle? Yapar mı hiç öyle şey?
Ay Engin'imin başında bunca iş varken bir de böyle bir şey yaparsa intihar mintihar. Ay ay Engin'im yandı. Gördün mü bak.
Sen gerçekten insanı çileden çıkarırsın Fikriye teyze. Saçma saçma konuşma lütfen. Ayrıca yapmaz benim kardeşim öyle şey. Manyak mıdır nedir ya?
Bir de kapatırlar böyle çıt diye telefonu. Sinirim oynuyor. Of.
E nerede ki şimdi bu kız ya? Yapar mı hiç öyle şey ya? Yok canım. Daha neler.
Ya bizim duvarlar da bayağı bir ince ya.
Allah'ım sen kardeşimin aklına mukayyet ol. Dilekçim ne duvarı ne diyorsun?
Abla ben şimdi kendimi asmaya kalksam bu duvarlar taşımaz ki beni.
Ay Dilek ne biçim konuşuyorsun öyle ağzına vurma. Tövbe tövbe.
Boşandım abla, bittim ben.
Bebeğim saçma saçma konuşma ya. Tek boşanan kadın sen misin?
Zaten yapamam ben öyle bir şey ya. Asamam ki kendimi, boynum acır.
Ay yani.
Kıyamam ya, çok acır vallahi. Böyle kıtı kıtı.
Tamam.
Başka yöntem bulmam gerek.
Ay yok. Ay Dilek sakın. Sakın. Ne olur ya.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.